Bir yaratıcının varlığına inanmak tek başına yeterli olsaydı, Firavun da, Mekke müşrikleri de Müslüman sayılırlardı. Bismillah. Bugün sizlere hayatımızın tam merkezinde bulunması gereken bir kelimeyi anlatacağım. Hayatımızın her alanını ilgilendiren, devamlı zihinlerimizde taze tutulması gereken ve yaratılış gayemizi anlatan kelime hangisidir? Evet, doğru bildiniz. Tabii ki de tevhid. Arapça vehede kökünden gelen tevhid, birleştirme, bir kılma, birlik sözcüğünden alıntıdır. Tevhid kelimesi ıstılahi manada Allah'ın birliğine inanma, bir sayma ve bir olarak bakma anlamına gelmektedir. Aynı zamanda bu kelime La ilahe illallah sözünü söyleme, zikretme anlamına gelmektedir. Dolayısıyla tevhid, Allah'ın birliğine inanma, bir ve tek olduğunu kabul edip söylemektir. Tevhid kelimesi özet olarak Allah'ın zatında, sıfatlarında, mabut oluşunda bir ve tek olduğunu zihin ve kalp yoluyla kabul etme anlamına gelmektedir. Tevhid kelimesi toplum içinde kelime-i tevhid ile özdeşleşmiştir. Bunun yanında tevhid ile alakalı bazı kelimeleri sizler ile paylaşmak isterim. Tevhid ile doğrudan alakalı olan muvahhid kelimesi, tevhid inancına sahip olan, Allah'ın vahdaniyetine şüphesiz inanan kişidir. Gelin hep birlikte kalemi kuvvetli şairlerimizin dizelerindeki örneklere bir göz atalım. Hakperestim, arzı ihlas ettiğim dergah bir. Bir nefes ayrılmadım tevhidten Allah bir. Bir başka örnekte, açılan ol gülü tevhid sararıp solsa gerek, kapanıp Kabe'yi irfan yine viran olacak. Estaizu billah. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor Rabbimiz. Tevhid her peygamberin yeryüzüne gönderilme sebebidir. Akla hitap eden, kalbe dokunan, kula kulluğu ortadan kaldıran kurtuluş reçetesidir. Anlaşılmalı ve yaşanmalı. Aksi takdirde her şey eksik. Tevhidi anlayan muvahhid olur. Muvahhid olan ancak mümin, mücahit ve muttaki olur. Müslümanım diyebilmek için muvahhid olmak gerek. Sadece Allah'ın varlığına ve bütün mahlukatı yaratan bir yaratıcının olduğuna inanmakla Müslüman olunmaz. Bir yaratıcının varlığına inanmak tek başına yeterli olsaydı, Firavun da, Mekke müşrikleri de Müslüman sayılırlardı. Tevhid, Allah'ın tekliğine ve hiçbir ortağının olmadığına imandır.
Tevhidi anlamamış ve hayatının merkezine koymamış bir insan asla özgür olamaz. O bir olana ve ortağı olmayana iman etmemiş bir kimsenin bu kısa dünya hayatında binden fazla tanrısı olabilir. Eğer ki Allah'tan başka ilah olmadığına iman etmişsek, ondan başkasına hüküm koyma hakkını vermemişsek ve ondan başkasına ibadet etmiyorsak, müjdeler olsun bizlere. İşte o zaman özgürüz bizler. Tevhidi bilen ve bir muvahhid gibi yaşayan kurtulmuştur. Bütün köleliklerden azat olmuştur. Tevhid, Hazreti Bilal, Ashab-ı Kehf, Hazreti İbrahim gibi köleliğe, tuğyana, kula kulluğa, insanların kendilerini ilahlaştırmalarına hayır demektir. Tevhidden öğrendiğimiz reddetmenin kabul etmekten önce geldiğidir. Kalbindeki ve hayatındaki büyük küçük bütün putları kırmakla başlamaktır. Güçlü bir binanın inşası için temeli zayıflatan unsurların imha edilmesi gereklidir. La dememiş bir kimsenin kalbinde cahiliye döneminde evlerde bulunan putlardan daha fazlası bulunuyor olabilir. Put, Allah'a ait olan sıfat, isim ve alanların onun dışında herhangi bir kimseyle veya bir şeyle paylaştırılmasıdır. Şirke konu olan her neyse onun adıdır put. Rabbim bizleri bu çağın put kıran İbrahimlerinden eylesin. Bugün öğrendiğimiz kelimeyi kalplerimizin en derininde muhafaza etmeyi ve hayatımıza yansıtmayı unutmayalım. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hayırla ve sağlıkla kalın.